Herkese merhabalar. Bugün kızımın ödevi olan burnu kapalı, gözleri bağlı bir şekilde meyveleri tanıma, yani burnu tıkalıyken koku alamayacağı için bakalım meyveleri doğru tanıyabilecek mi? Hem ödevimiz olup hem de aynı zamanda bunu bir oyuna çevirelim istedik. Kesinlikle meyveleri, tabakları, hiçbir şeyi Ela görmedi. Şimdi gözlerini bağlı bir şekilde buraya getireceğim. E, tatmalarını sağlayacağım. Bakalım meyvelerimizi Ela bilebilecek mi?
Hı.
Ela, bu kaç?
Beş.
Bu?
Üç.
Bu?
Beş.
Bu?
İki. Dört.
Yürüme anneciğim, yürüme anneciğim. Sadece söyle.
Dört.
Evet, gördüğünüz gibi Ela hiçbir şekilde birini bile bilemedi. Hemen şimdi başlıyoruz. Evet, ilk meyvemizi Ela tadacak. Şimdi Ela burnunu kapat aşkım, hadi. Ama bak anneciğim, yana doğru elini tutarak, elini kaldırarak yap ki ağzın açık olsun, meyveyi verebileyim.
Ha. Böyle.
Aynen. Evet, ilk meyvemiz geliyor. Tıkalı mı burnun?
Dur.
Tekrar.
Böyle.
Tamam. Tamam mısın Ela?
Evet.
Evet. İyice tıkadık burnumuzu. Ağzımızı açıyoruz. Meyvemizi verdik. Bakalım Ela bu meyveyi burnu tıkalı hiç açmadan bilebilecek mi? Hiç açma burnunu.
Portakal.
Nasıl bildin? <laughs> O zaman burnunu bir daha ben tıkayım bir dahakine.
Tadı geldi.
Tamam, aç kızım.
Neye? Gözümü kapatayım.
Evet, açabilirsin. Aslında bilmemen gerekiyordu ama bildin. Çok az bir su içelim. İkinci meyvemize geçeceğiz.
Anne ama nasıl bildim?
Bakalım. Şimdi tekrar ağzımızı. Evet arkadaşlar. Gözlerimizi tekrar bağladık. Şimdi burnunu ben kapatacağım Ela'nın. Bakalım bu meyvemizi bilecek mi?
Bunu da kesin bileceğim ya.
Burnun tıkalıyken bilmeye çalış.
Bak.
Bil.
Baştan
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ela bilemedi. Şimdi tekrar vereceğim.
Nerede?
Bilmiyorum. Şimdi bir daha iyi anneciğim.
Bunu sanki biliyorum. Limon.
Evet, geriye otur anneciğim. Gördüğünüz gibi demek ki az önce burnunu tam kapatamamışsın. Limon. Azıcık su içelim kızım.
Boyun çok güzel.
Sıra üçüncü meyvamıza geldi.
Anne yerde mi?
Tekrar gözlerimizi kapatacağız.
Anne yerde mi?
Evet, üçüncü meyvamızı da şöyle göstereyim.
İnşallah kolay.
Bakalım bunu bilebilecek mi?
Burnumu kapatmadım ama.
Şimdi burnunu ben kapatacağım tekrar. Aç ağzını kızım. Ye bakalım.
Mandalina.
Nasıl bildin yahu? Aç gözünü. Evet, mandalinaydı. Evet, son meyvamızı. Burnunu çıkar anneciğim, ben yaparım. Önce ye.
Elma.
Gördüğünüz gibi bilemedi arkadaşlar.
Anne.
Şimdi kendisi yiyerek tekrar cevap verecek.
Hayvan.
Hayır.
Armut.
Evet, bu bir armuttu. Bunu bilemedin. Şimdi bilemediğin iki meyvan vardı. Bildiğin, pardon. Onları tekrar yapacağız. Otur anneciğim.
Anne bir tane daha meyve var mı?
Bir yudum su iç.
Bir tane.
Evet.
Burnumu kapat.
Şimdi şunu alalım. Burnunu sıkıca kapattım. Hayır.
Portakal.
Evet arkadaşlar, ilk videoda kendisi burnunu kapatmıştı. Bilmişti. Yapamadığını düşünmüştüm. Bu sefer sıkıca ben bağlamama, gözünü, burnunu sıkıca bağlamama rağmen yine bildi. Alkışlıyorum Ela'yı.
Arkadaşlar beni istediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Sizi öpüyorum.